Eski kıyafetlerimi giyeyim diyeceğim ama hepsi eski gerçi de. Üstüme bir şey aldığım da yok. Siz sosyal biri misiniz?
Anne.
Öyleymişiz.
Dostlar nasılsınız? Yine bir köy evi iş gününde beraberiz ama son videomu sanırım 7 veya 8 gün önce izlediniz. Ya ara verince de bir anda da günler de geçiyor. Ara verince de şeyimi kaybediyorum. O akışı, o ritmi kaybediyorum. Ritme alışıyor insan. Sürekli kameranın karşısına geçeyim, hemen öyle ayarlayayım, bunu söyleyeyim, bunu anlatayım insanlara falan diye. Biraz ara verince, şu köyle uğraşınca, evle uğraşınca dostlar, bizim çocuklar da geziyor. <laughs> Evet, çok var onlardan Yuşa. Olabilir. Çok var ama buralarda. Çocuklar da köyde geziyor. Dostlar biraz ara verdim çünkü evle uğraşıyorum. Bir de hani Ramazan gelmeden bitirmek istiyoruz aslına bakarsanız. Son gelişmeleri hemen bir çırpıda sayayım size. Evi boyadık işte böyle yeşil. İçi de boyandı. Şimdi hanım da biraz sonra ziyaret ederiz kendisini. İçeride kapıları boyuyor. Şöyle arkayı göstereyim. Perde çektik telleri. Ondan sonra dün Candan abiyle çalıştık. Bugün de biraz sonra gelecekler onlar da. Burayı da böyle kapatacağız şöyle. Ayarlayacağız biraz sonra. Evet, kötü. <laughs> Bu tip durumları böyle paylaşınca herkes kendine göre bir şey yapıyor. Mesela kendine göre doğruları var. O öyle olmaz, şöyle olur falan olabilir. Yani biz <laughs> şu an yapıyoruz, dağınık şu anda. Burayı böyle kapatacağız dostlar. Arka tarafı da kapatacağız. O şekilde böyle düz bir dikdörtgen bir görüntü olacak. Bu değişecek. O yukarıdaki patlamış. Ondan sonra arka bahçeyi de yapmıştık zaten. Orası hazır şu anda. Viyollere de ektiydik ortacada. Onlar şu an fideleşiyor. Arka tarafa gördüğünüz yere onları ekeceğiz. Seramız var. Seramızda şu an ne ekeyim diye, yani karpuz kavun olur mu falan böyle bir şu an düşüncedeyim ama bakacağız artık. Evin içi böyle boyandı. Kapıları da hanım sağ olsun ben boyayacağım dedi. <laughs> Uğraşıyor, uğraşmayı seviyor. Benim de çok hoşuma gidiyor. Bakın dostlar, bir şey söyleyeceğim tecrübeyle. Sadece tecrübelerimi paylaşıyorum. Çok biliyorum havasında olmak istemiyorum. Öyle değilim zaten de bazen böyle videolarda tek başına karşılaşınca, sadece o videoyu görünce insanlara o algı gitmiş olabiliyor. Her şey zamanını bekler. Bunu defalarca söyledim. Defalarca da söyleyeceğim. Evet, çünkü tecrübe ettim. Her şey kendi zamanını bekliyor. Hanım da burada boya yapıyor. <laughs> Melek, burası son mu?
Kapı kaldı. Ana kapı var ya.
Ana kapı kaldı değil mi?
Evet.
Bu boya bir tane daha aldım ama bakayım ne kadar. Aa, tam bitmiş, tamam.
Bu dibi şu an.
Daha sen şeyi de boyayacaksın tabii ki. Gardırobu da boyayacaksın.
Evet, dolap kaldı.
Tamam, yeter o sana.
Hayır hayır.
Yeter, taşıyamazsın.
Ay biraz biraz daha ben tutabileceğim kadar.
Tamam tamam kızım, hadi yeter. Sen kimlere hazırlıyorsun o suyu?
Tavuklara.
Tavuklara mı hazırlıyorsun? Öyle sulama yapmak hoşuna mı gidiyor?
Hı hı, bak. Bak ıslatayım seni.
Allah yapma yapma yapma. Allah'ım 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 Allah'ım, bu kız benim peşimden geliyor ya. Ya şunun kokusunu anlatamam dostlar ya. Ya bu kadar hep diyorum ya, mutluluk, ucuzluk, ucuzluk, basitlik, basit, basit, çok basit. Basit. İnsanları yormuşlar. İnsanları bitirmişler, bitirmişler. Şundan ben mutlu oluyorum ya. Arıya bakar mısın? Bakın bu yeni geldi, eski gitti falan olayı değil. Yıllar da geçse, yıllar da geçse, <laughs> yani çok yılda geçse ben bundan keyif alacağım yani. Allah ömrü verdikçe ben bundan keyif alacağım. Bu keyif alım, yani bu insani olmanın belirtisidir yani. Rahat bırakın insanları ya. Nazım Hikmet demiş ya, ya rahat bırakın insanları ya. Sonra dağlara kaçıyorlar. Sonra uzaklara gidiyorlar. Sonra saklanmak istiyorlar. Rahat bırakın insanları. Ben de gideyim üstümü değiştireyim. Eski kıyafetlerimi giyeyim diyeceğim ama hepsi eski gerçi de. Üstüme bir şey aldığım da yok. O da aslında farklı bir ayrıntı. Üstüme hakikaten uzun zamandır bir şey alma alışkanlığımı falan bitirmişim. Değişen özelliklerden bir tanesi ne diye sorduğunuzda işte bunu da söyleyebilirim ya. Bu da mükemmel bir kazanım. Araba için dışarı çıkıyordum ama araba <laughs> içeri koyduğumu unuttum bir anda. Üstümü değiştireyim, geliyorum dostlar. Kamerayı aldım çıktım. Köyün içinde yürüyüş yapıyorum. Öyle yürüyeyim işte, hem de siz de yürüyüşüme eşlik edin dostlar. Şu anda iş yerlerinizde oturup biraz mola verdiyseniz veya servisteyseniz veya bir toplantı öncesi arabada giderken biraz dinlenmek istiyorsanız, biraz rahatlamak istiyorsanız, bu videoyla denk geldiyseniz ne mutlu size. <laughs> Kendi videosunu kendi öven hiç hoş değil. Şimdi dostlar şöyle, hanım çalışıyor. Çocuklar da orada. Ben de size bir şey anlatayım diye yürürken daha iyi anlatıyorum. Böyle insan enerjisini daha rahat atıyor herhalde. Bu şekilde olan insanlar var mı bilmiyorum da. Şimdi az önce bir görüşme yaptım. Bir abim var. Sizlerden birileri. O şekilde tanıştık.
Çoğunuzla bir iki kademe ilerleterek ilişkilerimiz oluşmuş durumda dostlar. Şimdi onlarla uzun zamandır konuşuyoruz. Dedi ki Murat, kafamda bazı şeyler var, onları netleştirdim. Seninle de istişare yapmak istiyorum dedi. Hanım dedi uzun zamandır biz hayat değiştirmeyle alakalı konuları konuşuyoruz. Ama hanım da uzun zamandır kafasında kuruyormuş ve bana bugün kahvaltıda dedi ki evet şimdi tamam. Şimdi şartlar oluştu. Benim de kafamda bazı şeyler oluştu. Biz bu değişikliği gerçekleştirebiliriz dedi. Sonra aklıma şu geldi benim. Hep diyordum yani her şey zamanını bekler. Tecrübeyle sabit olduğu için. Yani yaşadığımı anlatıyorum ya size. Demek ki her şeyin bir zamanı var. Her şeyin bir döngüsü var. Mesela şu benim tuttuğum şu anki köy evi, diğerini bozmuyorum ya. Ortaca'daki evi bozmuyorum ya. Bu tamamen şunun içinde. Ya hanım bana desin ki tamam Murat geçelim artık. Kaplumbağa. <laughs> Tamam Murat geçelim artık. Olur, uygundur. Evet diye onun kendi biyolojik saati istesin istiyorum her zaman. Ve bu zamana kadar ki bu mevzular hayatımızda bizim 7 senedir falan var. 3 senedir gerçekleştirdik. 3 senedir bütün aşamaları hiç kasmadan yürütmeye çalıştım ki bizim evimizin içinde huzursuzluk olmasın. Şimdi o da dedi ki, hanımı da demiş ki ya uzun zaman önce işte 10 sene önce veya geçen sene oraya gittiğimizde de sen bana bu konuyu diretseydin yine kabul etmezdim. Yine içime sinerek olmazdı ama şu an evet tam olarak içime sindi. Müfit abiyi biliyorsunuz. Müfitcan Saçıntı, bu mandıra filozofu. Onun bir lafı var. TEDx konuşmasında söylemişti. Diyor ki domatesler acele etmez diyor. Dinleyenleriniz vardır mutlaka. Ya diyor ki domatesin hiç kızarmak için kendini öyle diyor sıktığını gördünüz mü diyor. Ya biraz daha hızlı kızarayım da insanlar beni yesin. Aklıma ne gelirse onu söylüyorum şu anda. Böyle bir sohbet oluyor. Ama böyle daha doğal oluyor. Böyle daha hoş oluyor. Şimdi hem aynı zamanda ya şey de yapayım size. Kamerayı çevireyim. Dostlar şimdi bu sefer kameranın arkasına geçtim. <laughs> Benim yüzümü görmeyin diye. Şimdi köyümüzün etrafındaki iki tane yoldan bir tanesi. iki çıkışından, hatta üç çıkışından bir tanesi. Buraya kadar yürümüştüm de bir tane telefon geldi. Şimdi döneyim. Bakın çocuklar ne yapmış, hem de yemek yiyeceğiz. Hem de size böyle etrafı göstereyim. Böyle portakal ağaçları falan. Biraz ferahlayın istiyorum dostlar ya. Ben oralarda böyle çalışırken, oradayken çalışırken Böyle bu tarz görüntüler beni memnun ederdi ama tabii bulamazdık. Çok fazla ulaşamazdım. Veya belki de buralarla alakalı çok video çeken falan yoktu. O da olabilir falan, bilmiyorum, neyse. O yüzden böyle hani tamamen amacım <laughs> bana bir dua edin yeter, başka bir şey istemiyorum. Şimdi az önce dedim ya, aklıma geldi, arkadaşlarımla konuşuyoruz. Sürekli konuştuğum şeyler zaten bunlar yani, böyle bu tarz şeyler. Bunun etrafında hani yer değiştirme, hayat değiştirme, işte göç konusu. Hep bunun etrafında dönen şeyler artık yani gerçekten gına gelmekle beraber konuşmaktan keyif oluyor'nun arasında bir şey yani. <sighs> O zamanlardan hatırımda kalan, rahatsızlık duyduğum ama içinden bir türlü çıkmayı başaramadığım durum. Yani kaçınızda var bilmiyorum. Muhtemelen %95'inizde var. Bu tüketim çılgınlığı. Az önce aklıma geldi. Hani dedim ya üstümü değiştireyim falan diye. Hani dedim lan ben bayağıdır üstüme başıma bir şey almıyorum. Hakikaten hanım da öyle bir isteği yok. Çocuklara da yok gibi bir şey. Yani ne bileyim. <laughs> Anlamadım yani. Üstümüze bir şey giymiyor muyuz lan biz? Giyiyoruz. Yani ne bileyim. Hani tüketim çılgınlığı diye bir şey var. Sürekli hafta sonu bir yerlere gittiğimizde falan böyle alalım bir şeyler. Yapalım. İhtiyacımız olmasa bile alalım, alalım, al, al, al. Algı o kadar böyle bizi hapis almış ki sürekli ala zorluyor yani böyle. Bu tüketim alışkanlığı sürekli tüketmeyi öğretmiş bize. Hepimiz bu işi çok iyi öğrendik değil mi yani? Evet. Harcamazsan o sistem içinde var olamazsın gibi bir algı gidiyor. Değil mi beynimizde? Çünkü harcama üzerine kurulu yani. Şuraya geçeyim, selam vereyim, geçeyim. Mükemmel gözüküyor dışarıdan ya. Çok güzel gözüküyor dışarıdan. Tekrar kolay gelsin. Tamamen sistem harcama ve tüketme üzerine kurulu. Sen artık buna alışıyorsun ve çocukların alışıyor. Anne baba alışıyor, herkes alışıyor ve etrafında acayip bir tüketim çılgınlığı ve bu kaosun içindesin. İşte kredi kartların sürekli seni borçlandırıyor. Borçlanıyorsun ve borcu ödemek için bir savaşa giriyorsun. Hasta oluyorsun. Hastalandırıyor seni. İlaç alacaksın, yine para ödüyorsun. Hastaneye gidiyorsun, yine para ödüyorsun. Onlar böyle yaşıyor, ben de yaşayayım. Yedikçe <laughs> kilo alıyorsun. Kilo aldıkça obezite oluyorsun, hasta oluyorsun ve doktora gidiyorsun. Onda var o televizyon, bende niye yok? Onda o araba var, bende niye yok? Çünkü itibar almakta saklı. Yani öyle itibarlaşacağını zannediyorsun. Öyle üstünlük kuracağını zannediyorsun. Şimdi bunu gören insan, biraz iradesine zayıf olan insan diyor ki ben de almalıyım ya. Çünkü bunu konuşacak bu. Zararlı yani. Nasıl şunların üstünde zararlılar varsa o da insan kamu zararlısı yani. Virüs, kapital sistemin virüsleri yani. Bunların için bırak bitkisel ilacı, kimyasal ilaç bile azdır yani. Zaten Doğayı yani yaşadığımız yeri kötüleştiren insanlar değil mi zaten? Şükürler olsun, şimdi geçen canlı yayında da söyledim yani insan yaşam değiştirdikten sonra benim buraya geldiğimde bütçe anlayışım falan değişti. Bir kalıba sokuyorsun kendini. Daha rahatsın, daha relaksın. Ben bilmiyorum, kendimi anlatıyorum sadece. Bu herkeste farklı insanlarda nasıl etki gösterir bilmiyorum. Yani işte yiyorsun, kilo alıyorsun abi. Sonra spor salonuna gidiyorsun. Spor salonuna da ödüyorsun. Sağlığını kaybediyorsun, gene ödüyorsun. Yani öyle dostlar. Eve yaklaştık. En azından size köyde göstermiş oldum. İşte doğada olarak bunlardan hepsinden uzak oluyorsun. Mesela ben şimdi yürüyorum çok şükür. Yürümek istiyorum. İnşallah Allah sağlık sıhhat versin herkese. Herkese dostlar, herkese. Kalpten istiyorum. Herkese sağlık, kötüsüne de iyisine de sağlık sıhhat versin. Çünkü herkesin kendi içinde kötü. Çünkü herkesin ailesi var, çocukları var, sevenleri var vesaire. Bak sen de girdin videonun içine. Videolardan bir tanesinin içine girdin. Şevket abim, görüşürüz. İşte benim aradığım ortam bu. Bak hep beraber oturuyorlar. Gerçi şu an Ramazan geliyor diye okuma yapıyorlar. Süper süper süper. Şimdi doğada olan insan bir müddet sonra sağlık sorunu olur mu? Yani Allah'ın izniyle. Sorun olur mu? Çünkü doğanın zararı azdır. Yani o az önce saydığım sıkıntılardan uzaktır doğada olan insan. Her şeyi kendi yetiştirmeye çalışır. Kendine yetmeye çalışır yani. Hareketli olduğu için de kilo almaz. Alsa da alsın. Yani spor yapmasına gerek var mı abi? Yürü işte burada. Kendi kendime deli gibi konuşuyorum ya. Bakalım kaç kişi izleyecek abi. <laughs> Kaç kişi izleyecek bakalım yani. Bakalım beni dinleyenler, bana kulak verenler var mı bilmiyorum yani. Öyle kendi kendime konuşuyorum. Hep diyorum örnek almayın ama ilham olabiliyorsak ne mutlu bize. Hiçbir şey yapmaya çalışmıyoruz. Bir şey kendiliğinden olacaksa kendi doğası gereği olur zaten. Çok az yer vardır. Eşek gibi çalış, kral gibi ye zihniyetinde olup sana hakkını veren çok az yer vardır yani. Size son söyleyeceğim. Zaman kaybediyorsunuz. Geç kalmayın. Çok geçtikten sonra gitsen de, yapsan da, etsen de aklında kalıp gücün kalmayacak. Geç olmadan ne yapıyorsanız yapın. Bağınıza, bahçenize, köyünüze sahip çıkın.
Ya. Koydum telefonu. Bak bak be. Biz bunu beraber kullanalım.
Zümra.
Bilmiyorum ki anneciğim.
Zümra, papucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Dostlar biz Candan abileri beklerken farklı misafirler geldi. <laughs> Salim abiler. Salim abi makinesini almaya gelmiş. Kendi bahçesini yapacaktı. Dedi ki senin bahçeyi beğenmedim dedi. Şöyle göstereyim. Bahçe bahçeye benzedi vallahi. Abi eline sağlık.
Eyvallah.
Sağ olasın. Tabii yenge de bana lafı soktu. Dedi ki senin beceremediğini <laughs> benim kocam yaptı dedi.
İlk baştan ben beceriyordum sanki ya.
<laughs>
Öğrendik geçen sene.
Biz öğrendik artık.
Ya biz yaptık.
Geçen sene.
Üstüne bir yağmur yağdı. Ama şu anki görüntüyü görünce bizim bir şey yapmadığımızı fark ettim ben.
Ben söyledim ya.
Derin gitmemiş ya.
Evet dostlar, hanım da sağ olsun, ellerine sağlık.
Derin değil.
Kek falan bir şeyler yapmış.
Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Her şey nasip işte. Candan abi <laughs> Köyceğiz'de
Börek yesin o. <laughs> Börek yapmış. Gelemem ben, börek yapmış.
başka işlerle uğraşırken nasip işte, aynen dediğimiz gibi biz de burada kekimizi, çayımızı böyle. Tabii benim telefonlar susmuyor. Yeni yatın hayırlı olsun.
Anlatayım mı her şeyi? <laughs> Bıktım köy hayatından. <laughs>
Bıktım. Söyle abi, her şey doğal. Biz ne diyoruz abi? Bizim kanalda ne var abi? En şey, yani her şeyi doğrusuyla yanlışıyla gösterelim.
Ya şöyle, ben geldim işte 1,5 yıl oldu.
Hı hı. Kısa başlıklar halinde geçebilirsin abi.
10 senedir hayalini kurmuştum. Bir senede bitirdim bütün hayali. Yani köy hayatı bana göre olmadığına karar verdim.
Ha, yaşayıp gördün ama değil mi?
Yaşayıp gördüm.
Doğa sevgisi, insan sevgisi kaybetmeden değil mi?
Ya onlar
Aynen öyle.
Bence önemli olan, nerede olduğunu çok önemli değil.
olduğu sürece bir şey olmuyor. Doğadan kopmayız da.
Aynen öyle.
Doğa.
Ama köyişleri bize göre değilmiş. <laughs>
Kendi adına konuş.
Siz sosyal biri misiniz?
Abi, anne.
Öyleymişiz. İşte diyorum ya, öyleymişiz.
Burada mı anladın?
Burada anladım. Yani değiliz sanıyordum ben. Çünkü ben her akşam yemeğe çıkıyordum zaten kafadan bir kere de.
Bazı şeyler eksik olunca onun eksikliğini hissettiğin için sosyal olduğunu anladın değil mi?
Benim annem yatanıyor.
Sen dedin ya bana göre değil diye.
Anne bunu bir kim bana verdi?
Benim de işin keyfini yaşayacağım, işin keyfini biteceği yerde sonlanıyor herhalde.
Anne bunları bana kim verdi?
Ben şimdi hayatımı
Tamam ben.
Neden? Ben yaptım sadece.
geçindirebileceğim anlamda köyişleri bana göre değil.
Tamam öyle yapma. Çok yapıyorsun.
Hayatımı yani
Yapma öyle.
Elini al, elini.
mesela bir şey ekeyim, onu ekmem lazım ki onu satacağım, para kazanacağım şeklinde ben yapamam.
Yok.
O da bana göre değil. Ben sadece işin
Sen böyle güzel bir bahçeli bir evde oturacaksın.
Gidelim döküldü.
İşin ama şehirde olacak gibi bir şey yani.
yani hayat tarzım ve şeyim bu herhalde. Yani bakışım o olduğu için kendimden şekilleniyor.
Ha, bu lezzeti de yakalamak istiyoruz.
Hı.
Onun da tadına bakalım. Bunun da tadına.
Almak işte hobi amaçlı falan yani.
Ben de onu anladım şimdi söylediğinden.